Bugün Temel kardeşimizi gönderdik arkadaşlar. Ben de kendime bir sütlü mısırlı bir konfleks yaptım. Sabah kahvaltım. Size bir tam rapor veremedim. Onu söyleyeyim dedim. İşte İspanya'dan, Barbareta'dan Lanzarote'ye gelişimiz. Seyrimiz doksan saat sürdü. doksan saatin aşağı yukarı kırk iki saatini yelken seyri yaptık. otuz sekiz saatini motor seyri. Sıkıntılar yaşadık. Sana anlatmıştım. Autopilot'ta ilk gün baya bir e, sorun vardı. Neredeyse hiç çalışmadı. İlk sekiz saat hiç kullanamadık. Ondan sonra her yarım saatte bir atıyordu. Daha son e, yirmi dört saat sonra da tamamen düzeldi. Normal bir şekilde çalışıyordu. Ne oldu çözemedim. Bir ufak bir temizlik falan yaptım kablolarda falan. Kalibre istiyordu. Kalibre kendinden düzeldi. Anlayamadım nasıl olduğunu. Sonuçta şu an çalışıyor ama onu bir baktırmak gerekiyor. Rüzgar göstergemiz e, martılar kırmış. Buradan daha iyi net gözüküyor. Baktım buradan. Rüzgar göstergemiz hiç çalışmıyor. Bu seyirde e, aşağı yukarı yüz otuz yüz kırk litre mazot kullandık. İyiydi yani. Atlantik içi Atlantik içi burası e, nasıl diyeyim? Beşte birini geçtik. <laughs> Beşte dördü kaldı. Güzel bir deneyim oldu. Şu an kendime güvenim çok daha iyi arttı. Ve gelen iki arkadaş çok faydası oldu. Çok güzel seyrimiz geçti bence. İkisini de çok sevdim. Efendilerdi. İş, işlerini, görevlerini güzel yapıyorlardı. Az buçuk bildiklerimi öğretmeye çalıştım. İkisi de memnun kaldılar. Memnun git, e, gittiler buradan. Bu benim en uzun turum oldu. Aşağı yukarı altı yüz mil. Ve en e, o kadar sıkıntı olmasına rağmen de en güzel turum, seyrim oldu bu. Güzel geçti. Bu marinaya geldik şimdi. Şu an marinadayız. Lanzarote'nin Arrecife kasabasında. Buranın en büyük kasabası. Marina, Marina'yı şimdi birazdan size tanıtacağım. Fiyatlar uygun burada. Eksiklerim var. Az ileride bir tane şey gördüm. Marina Shop. Az ileride derken bir beş yüz metre falan var. Yarım mil. beş yüz metre falan. Ve bir kilometre çıkar mı bilmiyorum da. Bisikletlerle oraya gideceğiz. Gideceğim daha doğrusu. Bu sefer yalnızım. Malim de yok. Artık gideceğiz diyemiyorum. <laughs> Gideceğim. Marina'ya bakacağım. Benim bu Genova ipi Şöyle göstereyim. Şu Cenova halatım, bu halatın değişmesi gerekiyor. Artık iyice yıprandı. Ee, korkutuyor beni. Kopacak diye. Şu an en önemli işlerden biri, biri, biri o. Bir Cenova halatı almayı düşünüyorum. Daha eksiklerim var ama öyle acele etmeyeceğim. Çünkü zamanım çok burada. Önce kafamda dururken e, kafamda takılmasın bu Cenova halatı. Bir Cenova halatını şey yapalım. Değiştirelim. Nasıl değiştireceğini de bilmiyorum. İlk değiştirme olacak ama basit bir şeye benziyor. Şöyle bir ufak bir dışarıdan kontrol ettim. Diğer eksiklerimiz, daha sonra alacağım eksikler. Radar. Benim ön motor çalışmıyor. Marinalara girip çıkarken müthiş derece sıkıntı yaş- ya- yaşıyorum. Bow motoru. Onda bir sıkıntı var. Ona bak baktıracağız. Çok önemli marinalara girip çıkarken. Gerçekten çok önemli. Bir tekne büyük olduğundan dolayı girip çıkmadan müthiş bir sıkıntı yaşıyoruz. Yani ha, iki, üç, üç kişiyle geldik buraya, çok rahat bir şekilde girdik. Hiç sıkıntı olmadı. Ama üstelik e, girdiğimizde fırtına da vardı. yirmi beş knot civarında esiyordu rüzgar. Ona rağmen güzel girdik. Ve e, yine de e, başkalarına zarar vermemek, kendi teknemize zarar vermemek için ön motoru acil bir şekilde yaptırmamız gerekiyor ona da. Mazot filtrem, benzin filtrem, bunların hepsini almışım, sıfır duruyor. Ee, ve değişme zamanı da geldi. Yağım da var. Bunların hepsini değiştireceğim. Tamamen sıfırlayacağız. Bir Atlantik geçici öncesinde mecbur olması gereken şeylerden biri. Ee, rüzgar göstergemiz dediğim gibi kırık şu an. Sağ olsun martılar kırmış. Yukarı çıkıp rüzgar göstergesini değiştirmem gerekiyor. Ve o yukarı e, benim halatların yüz elli halatın değişmesi gerekiyor. Ya iş çok. Çapayı değiştireceğiz. Zinciri değiştireceğiz. üç ayda zamanımız var. Bunları artık yavaş yavaş yapacağız. Biraz araştırdım. Lanzarote bu kasaba ucuz gerçekten. Yiyecek konusu olsun, içecek konusu olsun, marina konusu olsun. Ama e, Las Palmas daha da ucuzmuş buraya göre. E, belki bir kısmını burada önemli önemli malzemelerin e, bir kısmını buradan değişmesi acil gereken olanların. E, diğerlerini de Las Palmas'tan yap, yapmayı düşünüyorum. Kahvaltımı yapayım. Size de marinayı, marinanın fiyatlarını anlatacağım. Burası bizim marina. Benim tekne. Marinalara böyle pontonları şu şekilde iki tekne girebilir veya bir katamaran girebilir. Mesela şu karşıda katamaran var. Diğer tekneler hepsi bu şekilde sırayla dizilmişler boncuk gibi.
Bir tersten giren benim herhalde. <laughs> Çünkü herkes burun üzeri girmiş. Şu karşı tarafta ileride ofis var. Şurada fitness center var. Alışveriş merkezi, alışveriş merkezi derken de yani market, süpermarket gibi değil. Şuradan itibaren böyle barlar, restoranlar başlıyor. Bu şekilde tak ki sona kadar gidiyor. Ondan sonra ileride şu beyaz bina arkasında iki tane gece kulübü var. Giriş güvenlikli. Kartla giriyoruz. Böyle. Şurası bar, İngiliz pub oluyor. Burası Peru restoran, normal restoranlar. Burger King gibi. İleride yine iki üç tane restoran var. Burası da marina, bunun kendisi. Güvenilir giriş yeri. Geldiğimizden beri her gün rüzgar var. Bilmiyorum burası devamlı böyle mi? Ama yani e, herhangi bize bir zararı yok bu rüzgarın. Akşamları kalabalık oluyor. Bize şöyle bir kart verdiler. Bu kartla giriyoruz çıkıyoruz. Burası çöp yerlerimiz, çöplerimizi falan atıyoruz burada işte. Teknede yaşayanlar çok. Ee, İsveçli şu arkadaş. Yanındakiler neredeyse hemen hemen hepsi Fransız. Birkaç tane Alman var. Şehir merkezi şu taraf olduğu gibi. Baya bir kalabalık, canlı. El Cerifa buranın ismi, bu şehrin ismi. Burada genelde turistten fazla yerli halk varmış. E, turistler genelde altı yedi kilometre ileride oteller başlıyor. Orada ve başka ufak şehirler var. Oralara ge- geliyorlarmış. Bu turları genelde oraya getiriyor. Tabii marinada yabancılar genelde oluyor. Marinanın günlüğü yirmi sekiz euro. Fiyat çok uygun. Aylık oldu mu yirmi euro, üç aylık oldu mu on dokuz euro, altı aylık oldu mu on beş euro, bir senelik oldu mu on dört euro. Evet, evet aynen böyleydi. Güzel fiyatlar yani gerçekten uygun. Ee, diğer yerlere bakılacak olursa çok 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 daha hesaplı. Yani marinada burada gel git olaylar olduğu için şunlar, bu pontonlar otomatik kendisi kalkıyor. Ee, sonra ayarlanıyor. Daha görüyorsunuz, ta şuraya kadar çıkıyor yer geldiğinde. Pontonlar da çok güzel. Lüks e, de yapılmış diyebiliriz. Tabii yani böyle dört dörtlük değil ama yani güzel. Hoş bir yer. Bir, en çok hoşuma giden tarafı e, merkeze yakın olması, e, restoran ayağının altında olması ve yani e, sıkıcı değil. Yaşayanlar, dediğim gibi teknede yaşayanlar çok. Mesela bunlar Fransızlar burada yaşıyorlar. Şu yandakiler, bunlar dün gittiler.
Ay, Mali'yi özledim bak. <laughs> Bu köpeği hep görünce Mali aklıma geliyor. Şu yandaki tekne dün e, gittiler. İki hafta sonra geleceklermiş tekrar. Fransa'ya. Aynı onlar da Fransızlar. Marina'nın girişi şuradan ileriden sağ tarafa doğru bir tam bir U dönüşü yapılıp giriliyor. Orada e, ve artı buraya büyük feribotlar geliyor karşı tarafa. O feribotlarla e, adalar arasında gidip gelebiliyorsunuz. Rüzgarı görüyorsunuz. Hiç durmadan hep sürekli olarak bu şekilde bir rüzgar var. Hava yirmi yedi yirmi sekiz derece. Ve buraya gelenlerin çoğu okyanus geçişine hazırlık yapan insanlar. Ve yani şu an biz erken geldik. Daha onuncu ayda, on birinci ayda geleceklerin sayısı daha çoğalıyor. Atlantik geçişi için. Bisikletimi hazırlamışım. Sıkıntıdan çıkıp ara sıra çıkıp çarşıya dolaşıyorum, geliyorum. Güzel oluyor. Teknemiz sağlam şu an. Herhangi bir şeyimiz yok. Rüzgar göstergemizin üst tarafındaki rüzgar gülünü martılar kırmış dedim. Bilmiyorum kameradan görebilir misiniz? En üstte sen dönen yer, dönenini görüyorsunuz. Aslında tek parçası yok ve artı eğri duruyor. Tamamen bükmüş. Bir de onun arkasında bir tane ince bir çubuk vardı. O da gitmiş. Masta direğe çıkmamız gerekiyor. Onu değiştireceğiz. Onu değiştirmişken ana bir ip var. Onu değiştirmesi gerekiyor. Onu değiştireceğiz. Bu yukarı çıkış ipini. Ve bayrak ipini yapacağız. Ben şuradaki yukarıdaki lambanın birinde bir sıkıntı var. Ara sıra da tekleme yapıyor. Onlara bakacağım. Onları değiştireceğim. Hatta çıkmışken belki Anga'nın demirde kaldığımız lamba. Onu da değiştirebilirim. Sonuçta her zaman yukarı çıkmıyoruz. İki gündür şu karşıda marina shoplar var. Onun arkasında var. İki gündür oraya gitmek için zaman bulamadım. Tekneyle uğraştım. Yanındaki teknedeki misafirler geldi. Onlara takılınca biraz erteledik. Çantamızı aldık, sırt çantamızı. Bisikletimiz hazır. Seyrimize çıkacağız. Kapımızı da kapayalım. Artık ağzım o kadar alışmış. Size az önce diyorum seyrimize çıkalım. <laughs> Sanki tekneyle çıkacağız gibi. Altı üstü bisikletle çıkacağız. <laughs> Platformumuzu kapadık. Arrecife. Güzel, tatlı bir şehir. Şuradan size marinayı bir göstereyim.
Aşağı yukarı şehrin her tarafına yürüyüş yolları ve birçok bölümüne de bisiklet yolları yapmışlar. Var ya, millet gezinti yapıyor, koşuyor. Bilhassa sabahleyin çok kalabalık oluyor buralar. Akşam üzeri aslında canlılık bayağı var. Geldik bir yere. Böyle bir yer. Marina Shopping ve içeride değişik e, elektronik tamirat cihazları falan var herhalde. Bakalım beraber. Bataryalar. Benim bir bataryanın değişmesi gerekiyor. Bir yüzlük batarya. Yalnız hiçbirinde fiyat yazmıyor. Bak bir tane şöyle gaz grill çok süper olur. Uzun zamandır da bakıyordum. Burada denk geldi. Evet, bizim Cenova için alacağımız yer büyük değil. Küçük bir yer ama neredeyse benim istediğim her şey de var burada. Fiyatlar hiçbirini söyleyemeyeceğim size arkadaş. Çünkü ne olduğunu ben de bilmiyorum burada. Sadece numaralandırmışlar. Çapa da var. Sanki ikinci el gibi kullanılmış gibi duruyor bunlar. Fiyatlar yazmayınca birçoğunu pas geçiyorum. Bir çalışan çağırıp soracağız. Şu güzelmiş. Teknede havuzlu yer olsa yapılabilir yine. Aslında havuzlu yer de var, yapılır da gerek yok. İki adım atıp aşağı inip yemeğimizi orada yaparız. Cenova ipimizi aldık. Arkadaş ölçüyor şu an. otuz metre. Ölçmedim. otuz metre aldım. otuz metre rahat yeteceğini düşünüyorum. Hatta yirmi beş metre gibi bir şeyin yetmesi lazım. bir euro metresi. Bunu ben İtalya'da sorduğumda bize iki euro yirmi sent gibi bir şey demişlerdi. Ve bu on milimlik.
Diğer halatlar, onlar da üç yirmi miydi öyle bir şey. Onların da fiyatlarını sormadım. Onlara soracağım, değiştireceğim ama bugün değil. Bugün ben bu Genova ipini bir alayım, halledeyim. Çünkü gerçekten gözüme çok batıyor, onun bir değişmesi lazım. Korkuyorum. Yani bir şey olacağından değil. Sadece biraz e, adrenalin yaşarız. Ama sıkıntılı olmasın en azından. Temiz iş olsun. Adrenalin yaşamaya da gerek yok zaten. Deniz yaşatıyor bize yeterince adrenalini. Bunlardan da aldım arkadaşlar. Alıyorum. Fiyatlarını bilmiyorum. Direkt aldım. Baktığımızda ne çıkarsa. E bunlara da ihtiyacımız var teknede. Hatta geçen gün biri kırıldı. Ee, bombanın altında. Emanet emişlerini yaptık. Daha sonra bir tanesini buldum da. Rezerve olarak değiştirdim ama elimde fazladan ekstra olması iyidir. Bunlar toplam arkadaşlar elli iki euro tuttu. İyi sayılır. Şimdi e, buradan çıkıyoruz. Şu arkada ben geçen gün bir tane çok büyük bir yer gördüm. Oraya gidip oraya bakmak istiyorum. Amacım dingili değiştirmek. Tabii buradaki fiyatları falan bilmiyoruz. Diğer ürünlere bakacağız. Burada fiyatlar yazmıyordu, fazla hoşuma gitmedi. Yani aslında güzel her şey var. Ama çocuğa soruyorum, çocuk her bir fiyat için kasaya gidiyor. Kaç, kaç lira olduğuna bakıyorlar. Ama yine bence fiyatlar uygun. Las Palmas çok daha uygun diye birçok kişiden duydum. Diğer Marina Shop açık mı ona da emin değilim. Biraz ters tarafa düşüyor. Derken geldik. Burası evet. Bisikletimizi kilitledik. Çantamızı da kilitledik oraya. <laughs> Girelim bakalım şuraya. Evet, burası gerçekten büyük. Ama karanlık. Snooker setleri, dalgıç setleri, balık. Yüz ayakkabıları. Hmm. Güzel. Burada her şeyin üzerinde fiyat var. Dönelim şu snooker'lara bir de bakalım. yirmi bir euro, yirmi iki euro. Aslında biraz pahalı geldi. Umarım fiyatları görüyorsunuzdur. elli altı euro. Aşağıdakiler yirmi sekiz euro. Güvenlik kayışları. Şundan da bana lazım. Ekstradan bulunsun. Metresi kırk dokuz sent.
Boyalar, epoksiler, tik için yağlar, vernik. Arkadaş şu batarya yüz on bir euro. Kaçlık? Bence pahalı. Benim bir batarya ihtiyacım var şu an. Yani şu an almayacağım da gerekli yani bir tanesini. Evet, oltaları dizmişler buraya. Bu oltalardan hiç anlamıyorum kardeşim. Ne fiyatlarından alıyorum. Ne şeylerinden bir bakıyorsun on euroya var, bir bakıyorsun beş yüz euroya var. yirmi altı euro. Şu çok güzel gözüküyor, büyük şeyse. Oh. iki yüz kırk dokuz euro. Dediğim gibi değişiyor. Biri yirmi altı euro, biri iki yüz kırk dokuz euro. Yanındakine bakmaya korkuyorum. <laughs> iki yüz seksen euro. Ama değişik bir şey. Dur bakalım, az önce biz aldığımız ürünün aynısını burada bulursak fiyatlarına bakalım. Aynısı da burada yok. Hayır, bunlar ufak. elli dokuz euro. Kurşunlara bak ya. Uy, bayağı büyük bunlar. Burası da bu kadar arkadaşlar. Bir şey almadık. Baktık. Ama neler olduğunu öğrendik içeride. Yarın bir gün geldiğimizde hatırlarız. Dolaşalım, belki bir, bir başkaları denk gelir. Şöyle daha, yani benim aradığım aslında çok daha büyük böyle bir, yani dingisinden tut, dingi motorundan tutun, çapasından, zincirinden. Ama bunlar biraz sanki e, hırdavatçı şeyleri gibi. Tamam var, bazı acil gerekli olan malzemeler var. Çıkalım bakalım arkadaşlar, biraz daha dolaşalım. En azından şehri de öğrenmiş oluruz.